Evet gençler, bugün sizlerle birlikte eğlenceli bir oyun oynayacağız. Tabii yüklenirse. Ben şimdi burada birleştirilmiş emojilerden yüzler yaptım. Ve neyse. Başlıyoruz. Bu neyden oluşmuş olabilir? Yani hangi emojilerden? üç, iki, üç, iki, bir. Bu neylerden oluşmuştu? üç, iki, bir. Eğer bunu bilemezsen bu videoya like atacaksın. beş, dört, üç, iki, bir. Bu nelerden oluşmuş olabilir? Yani hangi emojilerden? üç, iki, bir. Evet, bu sefer zorluğumuz orta olan bir şey veriyoruz. Bu hangi emojilerden oluşmuştu? üç, iki, bir. Eğer bunu bilemezsen, eğer bunu bilemezsen kanalıma abone olacaksın. beş, dört, üç, iki, bir. Evet, bugün yapacaklarımız bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.